Sana Halise?
Hani sizin oğlanlar hapishanedeyken bu bir benim otele geldiydi ya kalmaya. O zaman bana bir lafla soktu. Yok efendim, Işıklı'la Efe oğlanın mirasını yemiş.
Den de kız ne miras yediniz?
Ya delirdi gari. Ne miras yiyecekmişiz canım? O üzüntüden ne dediğini bilmiyor bu aralar. Yazık. Torununun anasına magandalığa saldırdı ya. Dur ben bir arayıverem.
Sağ ol. Seni hiç çekemeyeceğim Refika.
Nasılsın aretlik? Orhan abigile Katafiye'den bir şeyler demişsin de. Hala düzelmedin mi diye bir arayayım dedim. Necdet'in mahkemesi ne zaman görülecek Halise?
Hiç beni tehdit etme. Refika. O çeneni de kapa. Necdet mahkemede konuşmayacak. İçeriden de çıkar diyorsun. Çatla da patla.
Selamı var.